Fransa'nın ikinci büyük şehri Marsilya'dan merhabalar. Karavanımızı park ettiğimiz, güvenli olarak umarak park ettiğimiz noktadan bir on beş yirmi dakika yürüdük. Sonrasında doksan yedi nolu otobüsle buraya geldik. Geldik ki etraf ne diyeyim siyahi dolu.
Giriş kapısı çok güzel.
Giriş kapısı çok güzel.
Yanına çok yanaşmamak lazım. Her taraf bir koku var.
Evet, tuvaletlerini yapmışlar.
Her yer
Çiş kokusu var, öyle söyleyeyim. Her yer kokuyor. Geniş açıdan böyle geçtik. Telefonumu çıkarmadım, korktum. Böyle etraf böyle bir <laughs> tedirgin oldum. Bu tarafa geçince daha meydan olunca. Şimdi gezmeye başlayacağız eski limandan. Hadi bakalım, bize şans dileyin. Haritada okuduğuma göre burası Repiku Caddesi. Boydan boya böyle binalar tüm caddeyi sağlı sollu kaplamış. Gördüğünüz gibi. Şimdi biz şuradan Passage de la Lorette'ye gireceğiz. Orada merdivenli bir yol fark ettik. Buranın eski mahallesine gidiyoruz. Bu nostaljik yolu fark edince buradan geçelim dedik. Karşısı merdivenli yol. İki cadde arasındaki binaların böyle arası kalmış. Şöyle bir yer. Bu tarafta böyle. Ve merdivenlerden çıkalım. Merdivenli yol burası. Şöyle bir binanın altından geçmiş olduk. Cadde bu taraf. Yine bir başka cadde bu taraf. Mozaikler dikkatimizi çekti. İnceledin mi canım?
çok özelliği olan bir çalışma yok.
Şey ama sokak süslemesi değil mi?
Hı hı.
Bina, şey, iş yeriyle ilgisi yok.
Hayır, hayır, yok.
Hı hı. Şöyle bir ilerleyelim bakalım Eskişehir'e doğru.
Duvarlar böyle, ara sokak vardı. Tamamen boyamışlar. İnsanlar kendileri onu tekrar geri düz renge boyamaya çalışıyordu. Burada böyle rahat rahat da çekim yapamıyorsunuz. Çünkü size dik dik bakan çoğunlukla siyahi vatandaşlar var. Mesela şurada oturuyor. Çok güzel merdivenli yollar. Ama o böyle ürküyorsunuz, öyle söyleyeyim. Şimdi bir kenardan gideyim. Eskişehir'de gezmeye devam. Şimdi şu kaldırımda oturuyor. Bunların ayaklarını yükseltmişler. Dengede olabilmesi için bakın ayakları yükseltilmiş. İlginç. Yine, yine bir güzel duvar resmi. Şöyle bu tarafı göstereyim. Geldiğimiz yön ve diğer yön. Çitlere bakar mısınız? Kalem gibi yapmışlar. Fikir olsun. Belki evini çit yapmak isteyen bakın. Sokağın güzelliğine bakar mısınız? Öndeki turunculu bayan profesyonel fotoğrafçı. Büyük objektifli. Bakın çamaşırlara. Büyük objektifli fotoğraf makinesi var. Yukarıda Amor yazıyor. Böyle bir meydana geldik. Hareketli meydan. Eski yoksul eviymiş. Şimdilerde müzeymiş. Ama gezemedik. Ücretli ve ücretsiz bölümleri varmış. Yorumlarda okumuştum ama bugün pazartesi kapalıymış. Bahçesinde dinlenebilirsiniz, gezebilirsiniz diyordu. Kapısı açık, görevli var, kapalı dedi, close dedi. Bu adam niye yere yatmış? Bu adam katedralin fotoğrafını çekebilmek için yere yatmış. Bu arada katedrale dönüyorum. Bu kızı çekiyormuş bir de, pardon. <laughs> Katedrale dönüyorum. Devasa büyüklükte Neo Bizans tarzındaymış. Ve ilk kez böyle denize sıfır, denize hakim bir katedral görüyoruz. Etrafı böyle bir şeyler var. Taşıma vesaire yapıyorlar. Sanki bir etkinlik vardı. Burada da kaldırıyorlar bu eşyalarını gibi geldi bize. Etrafta böyle. Güneş şurası. Yeşillik ağaçlar varmış. Biraz dinleniriz katedralden sonra. Şimdi katedrali bir gezelim. Kapı ayrıntıları buradan daha net görülebiliyor. Katedrali bir de bu taraftan görelim. Tam bakın denize nazır bir şekilde. Şimdi döneceğim denize doğru. Kubbelerinde tadilat var. Geniş bir etrafı var demiştim. Yol var. Liman var ve deniz. Katedralin karşıdan görünüşü. Bunun altı otoparkmış bu arada. Ve değişik bir binaya geldik. Şimdi gü-, e, güneşten bir kurtulalım. Heh, burası tamamen, şurası boşluk ve altında su var. Suyun yansımalarını görebiliyorsunuz. Bakın binanın altında. Burası müzeymiş. Bir gidelim bakalım. İnsanlar biletlerini alıp buradan bu yoldan ilerliyorlar. Broşürden bakıyoruz. Suyun Halil çevirisini yapıyor. Suyun altında.
Dünya bin dokuz yüz seksen beş yılında dünyanın en gizemli sualtı mağaralarından birinin girişi olan bir, bir yeri bulmuşlar.
Hı hı.
yüz elli metre uzunluğunda bir galeri varmış. İçinde tarih öncesi resimler bulunmuş.
otuz bin yıl önceye değil mi?
Evet.
Ait, buzul çağına ait izler bulunmuş.
Buzul çağına ait. İçinde izler bulunuyor.
Bir dakika.
Buzul dönemine ait.
Buzul on sekiz euro de, sanırım girişi.
Giriş, giriş on sekiz euro.
Evet, on sekiz euro.
Hı. Bir inceleyelim, gerekirse gireriz.
Bir inceleyelim.
Buradan yer altına giriş varmış.
Yerin altına giriş var, evet. Resimlerden başka farklı bir şey var mı? Ha, şurada var bir şeyler. Ha, şurası da işte yeraltı.
Şurayı da göstermiş.
Evet, burası.
Hı.
Evet. İsmini bir daha bir şöyle yapalım.
Hı.
İsmi de bu. Karşısı Mont Saint Jean olarak geçiyor. Müze. Ama müzeye girmesek de köprülerle üst geçitten geçiliyormuş. Bir bakalım oradan geçebilirsek üst geçit varmış. Katedral yine karşımızda. Burası nedir?
Bu da müze, müzenin altı.
Müzenin altı, evet.
Mağaranın olduğu civarlar.
Mağaranın olduğu civarlar, az önce bahsettiğimiz. Müzenin üstüne böyle geçebiliyorsunuz yürüyerek. Bir de şuradan yolun üstünden var. Eski limandayız. Aynı zamanda o müzenin hemen yanındayız. Burası zaten bir kompleks gibi, kale kompleksi gibi. Büyük, karşıda da bakın. Gezilecek yerler. Güzel bir koy olmuş. Burası eski liman. Deniz pırıl pırıl. Ne bir deniz anası, ne bir çer çöp, hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi. Koskoca şehir ve pırıl pırıl deniz. Sahil tarafından içeri doğru girdik. Sadece çantalarımızı baktı ısrarla. Bu kısmı serbest giriş sanıyorum ki rahatlıkla girdik. Şu Japonlar vardı önümüzde, merdivenden çıkıyorlar. <laughs> Çok konuşuyorlar, onlarla beraber girdik. Japonların peşinden gidiyoruz. <laughs> Halil kayboldu. Nereye girdi? Burada.
Ya bak sana güzel bir şey göstereyim.
Ne göstereceğim?
Evet, arkadaşlar birlikte. En son arkadaşlar var.
Korkulacak bir şey istemem.
Yok hayır.
Ne ki o ya?
Film gösteriyorlar, film.
Ah, ben de korktum. Ay, ay iskeletler var.
Yoldan gördüğümüz köprünün de üstüne çıktık. Katedral devasa olduğundan her yerden görünüyor. Şuranın manzarasını son bir kez bir çekeyim. Aşağı doğru inelim, yorulduk. Ama güzelmiş. Buraya gelmesek, buraya çıkmasak, hakikaten şu limandaki teknelere bakın. Yani buraya çıkmasak eksik kalırmışız. Fort Saint Jean'de ya da benim deyimimle kalede gezdik. Şimdi su doldurduk. Her yerde su noktası var. Bakın ani e, kalp krizi vesaire durumunda müdahale edilmesi için cihaz koymuşlar. Nasıl kullanılacağını da göstermişler. İlk yardım çağırın diyor ama şunları şunları açın kutuyu vesaire gibi açıklama yapmışlar. Yani e, insan hayatı önemli. İlk yardım çok çok önemli. Tedbirler alınmış. Denizin üstünden köprüde yürüyoruz. Bu kale kompleksinden işte o gezdiğimiz katedral ve müzenin olduğu yere şöyle aşağı gösterirsem üst yürüme, manzara yürüme noktası var. Buraya geçmesek olmazdı gerçekten. Denizin üstünden yürüdük, geldik. Burası müthiş güzel bir kafeteryaymış. Bakın tam görünmüyor olabilir güneşten ama şezlong koymuşlar. Kalenin içinde de belli noktalarda vardı. Bakın insanlar şezlongda e, dinleniyorlar, keyif yapıyorlar. Bilenler kitaplarını alıp gelmişler. Yani üzüldüm, bizler için üzüldüm. Onlar için sevindim. <sighs> Yorum yok. Bizdeki ayı oynatıcısının heykeli. Tef çalıyor, ayılar oynuyor. <laughs> Karşısı tarihi bir bina. Büyük ihtimal kilise ya da manastır gibi bir şey. Ama bu e, buranın simgesi bir bina var karşıda. Oraya şimdi yürümeyeceğiz, yorulduk. Saint Victor Manastırı. Tam karşıda böyle arada kalıyor. beşinci yüzyıldan kalmış koyu taşlı manastır. Şehrin e, tarihi yapısını hissettiren bir manastır diye yorumlarda yazılmış. Biz buradan gezdiğimiz yerleri, şuradan karşıdaki duvardaydık. Az önce şuradaki köşedeki duvardaydık. Buradan geçtik.
Ve böyle bir meydandayız. Karşıda tepede görünen tadilatta olan Notre Dame de la Garde Bazilikası'ymış. Tekneyle geçiriyor karşıya. Google haritalara baktık. otuz beş dakika diyor ama tekneyle geçersek otuz beş dakika. Burası şehrin sembolüymüş. Yani diyor ki işte o panoramik manzarayı görmeden Marsilya'yı görmüş sayılmazsın gibi bir şey yazmış yorumlarda da. Biz vallahi birçok panoramik manzara gördük. Oraya kadar şu an için yürümeyiz. Bilmiyorum. Otobüste de çıkılabiliyormuş. Şu an için yürümeyiz. Belki sonra ama şu an değil. Gördük karşıdan. bin dokuz yüz on dört, bin dokuz yüz on sekiz, bin dokuz yüz otuz dokuz, bin dokuz yüz kırk beş. Fransa için ölenlerin anısına bir anıt. Zeytin ağaçları. Biz şimdi otobüse doğru gidelim.
Merkeze doğru tekrar.
Merkeze doğru. Orada gezmediğimiz bir belediye binası kalmıştı. Görürsek gezeriz.
Onu, onu da görürüz. Tabii.
Bakalım. Hotel de Ville. Eski belediye binasıymış. Binanın kendi zaten karanlık. Böyle arkadan da güneş gelince böyle gözüküyor. Biraz büyüttüm. Burası, burası da bir şey ama ne?
Sağ, sağ taraf belediye binası herhalde.
Yeni belediye binası. Ha, olabilir, doğru.
Burası eski Çan Kulesi var.
Çan Kulesi iki bin on beş diyor. Ünite diyor. bin dokuz yüz dokuz bin dokuz yüz doksan üç diyor. Neyse, yanlış biliyorsak da bilmiyoruz. Hadi bakalım. Hotel de Ville'nin asıl meydan kısmı burasıymış. Kapısı açık ama ne amaçla kullanılıyor bilmiyorum. Marsilya yazısı da buradaymış. Şöyle bir etraf. Karşısı da e, anladığımız kadarıyla tiyatro binası. Orası da güzel göründü. Barok tarzı işlemeler diyor Hotel de Ville için. Mutlaka orada bir fotoğraf çek diyor. Yani bize çok ilginç gelmedi. Neyse. Çekeriz bir fotoğraf.